Atatürk bu ülkeyi gençlere emanet etti. Siz bir genç olarak ülkeniz için neler yapıyorsunuz ya da neler yapmayı planlıyorsunuz?
Öncelikle iyi bir mühendis olup yurt dışına projeler üretmek ve bu konuda yazılım gibi konuda ülkeyi daha çok geliştirmek istiyorum. Ülkenin daha iyi bir yere gelmesi için çalışıyorum.
Peki Atatürk'ün emanet ettiği gençlik sizce ne durumda?
Yani sadece gençlik değil, ülkedeki çoğu kitle kötü bir durumda. Bence insanların biraz kendine gelmesi gerekiyor. Ama umarım bu olacak yakında ve gençlikte de düzgün kitleler olsa da genelinde bir umutsuzluk var. Umarım düzelecek yakında.
Ülkemize sahip çıkmak için neler yapıyoruz? Olabildiğince çalışıyoruz, üretmeye çalışıyoruz. Ne kadar ürettiğimizi bilmiyoruz ama bunu her defasında fazlasıyla yapmaya çalışıyoruz. Gerek akademik olarak gerekse iş hayatında. Atatürk'ün emanet ettiği gençlik şu an milli değerlere bağlı olarak iyi durumda ama hafif yozlaşma var. Tabii yozlaşma neye göre, kime göre? Geçmişe göre bir tık kötü ama geleceğe göre iyi bence.
İki kelime söyleyeceğim. Aslında üç kelime. Hırsızlarının elinden almaya çalışıyoruz ülkeyi. Bu kadar yani. Sonuçta e, bizi bu hallere sokan, hani nereden baksanız evimize yiyecek götüremeyecek hale geldiğimiz insanların elinden almaya çalışıyoruz ülkeyi. Başka herhangi bir şey yapmaya çalışmıyoruz zaten. Onların elinde alsak zaten ülke kurtulacak.
Size göre Atatürk'ün emanet ettiği gençlik ne durumda?
Hiç iyi durumda değil abla. <laughs> Abla bu gençlik nereye gidiyor ben de bilmiyorum. Hani gençlik bitmiş diyeyim daha doğrusu ama iyi bir gençlik var. Yani çok gümbür gümbür geliyorlar yani. Çok eğlenceli aslında gençlik yani.
Türkiye kurulduğu günden beri gençliğin eğitim anlamında en üst düzeye ulaşmış olduğu noktada kanaatindeyim. Gençlerimiz çok iyi eğitim alıyorlar, dünyayı geziyorlar, Türkiye'yi geziyorlar, çok bilgililer. Üniversitelerimiz özellikle bu hususta genç nesillere çok büyük katkılar sağlamakta. Ancak Atatürk'ün gösterdiği hedeflere varmak için dört nala koşmamıza rağmen daha fazla efor sarf ederek onun istediği, arzu ettiği şekilde Türkiye'yi sokmamız lazım. Bu hedeflerimiz de nedir? Batılı olmak, çağdaş olmak, uygar olmak. Türkiye'yi dünyanın en muasır, en gelişmiş uygarlık seviyesine çıkarmak. Bunun için hepimiz yek vücut halinde çalışıyoruz, çalışacağız. Hedefimiz budur. Kimse bizi bu hedeften de alıkoyamaz. Teşekkür ederim.
Atatürk bu ülkeyi gençlere emanet etti. Siz gençler olarak bu ülkeye sahip çıkmak için neler yapıyorsunuz?
Aa, neler yapıyor olabiliriz? Ben şahsen daha iyi bir yere gelip devletime yararlı olmak için çalışıyorum, öyle diyebilirim.
Bu ülke nereye gidiyor? Bu gençlik nereye gidiyor?
Yoluna gidiyor. Şahsen baya baya görüyorum yolda. Dörtte birimiz Suriyeli, dörtte birimiz Afgan, dörtte birimiz tacizci, gaspçı, tecavüzcü, pedofili, cart curt, daha bir sürü şey. Bir yıl sonra, iki yıl sonra hatta benim torunlarım oldu diyeyim, yoluna gider bence. Ülke diye bir şey kalmaz diye düşünüyorum.
Yani her türlü irticacı, bölücü, gerici hepsini içinden geçiyoruz yani öyle kısa bir özet yapayım dedim. Biraz argo bir tabir ama yani ne kadar irticacı, bölücü, gerici, Türklüğe ve Atatürk'ün o devrimci ilerici mirasına düşman varsa hepsini indiriyoruz yani, miyavlatıyoruz diyelim.
Atatürk'ün emanet ettiği gençlik ne durumda?
Yani dejenere. Dejenere durumda çünkü yani baktığın zaman birçok akımın esiri olmuş yani Türklük dışında ve e, gericilik olsun, bölücülük olsun, şu olsun, bu olsun, işte fanatizm olsun, radikal kökten dincilik olsun hepsinin esaretine girmiş durumda. Ama bunların esaretine girmeyip Kemalizmin yolundan, Atatürk'ün yolundan giden gençler de hepsini adam eder yani. O konuda da hiçbir şüphem yok yani.
Herkesin elinden bir şey gelir ama sadece gençlik olarak değil, herkesin yapması gereken tek şey ve ülkeye en fazla yarar sağlayabileceği şey işini en iyi şekilde yapmasıdır bence. İşimizi ne olursa olsun en iyi şekilde yaptığımız zaman ülkeye çok büyük hizmet vermiş oluruz. Ya gençlik biraz önce dediği gibi e, farklı uluslardan da insanlar olduğu için artık bu ileride daha kötü bir duruma gidecek. Ancak bizim kendi gençliğimizde de şöyle bir örnek vereyim. Geçen günlerde bir Çanakkale gezimiz olmuştu. Şehitlerimizi anmak için, dua etmek için gitmiştik. Orada ortaokul öğrencileri, lise öğrencileri şehitlikte o manevi duyguyu yaşamak yerine sistem ediyorlardı. Bizi buraya getirdiler, sadece taşlara bakıyoruz manasında. Gençliğimiz bu şekilde devam ederse, biraz maneviyatından uzaklaşırsa yeni gelen e, göçler nedeniyle de ileride Türk gençliği diye bir şey kalmayacağını düşünüyorum ben.
Siz bir genç olarak ülkenize sahip çıkmak için neler yapıyorsunuz?
Ne gerekirse yaparız. Ben e, ben ne gerekirse yapacağım ve buna söz veriyorum. Yabancı uyrukluyum. Ben Halepliyim. Ama bu Türklere de söz olsun, Türkiye'ye de söz olsun. Ben artık bir Türk vatandaşı olarak ne gerekiyorsa, elimden ne gerekiyorsa bunu da yapacağım yani kesinlikle. E, Artık şey düşünenler olur. Gidecek miyiz yani? Biz bir daha gidecek miyiz? Ben gitmeyeceğim. Benim ailem de gitti zaten ama ben gitmiyorum. Çünkü artık ben buranın bir parçası oldum. Şurada da bir savaş çıkarsa ya gelmeye de hazırım.
Sizce Atatürk'ün emanet ettiği gençlik ne durumda?
Eski zamanlara göre şimdiki zamanlar çok değişik de savaş çıksa illaki yani koruyacak bir millet hala duruyordur.
Yani şu anlık sadece okulumuz falan var. Hani bir şeyde yani ileride vatana millete hayırlı birer işte mühendis, avukat ne okuyorsak mesleğimizi iyi yapabilmek ülkemiz adına, ülkemizi temsil etmek, bir kıyafet, bir giyiniş bile bir sonuçta farklı bir ülkeden geliyorsun. Ba- Eskiden Türkleri atıyorum işte kuyruklu falan sanıyorlarmış hani o Anzak askerleri falan. Hani düşünceler de sonuç olarak seni temsil ediyor.
Atatürk'ün emanet ettiği gençlik ne durumda?
Hiç iyi durumda değil. Hem ülke şartları hem ekonomik olaylar, artık farklı kültürlerin de bir, bir arada olduğu bir ülke olduğumuz için farklı kültürlerin de etkileri çok oluyor. Sağlıklı günler bizi beklediğini düşünmüyorum.